Taigasville'e hoş geldiniz. Burası sıkı arkadaşların yaşadığı bir orman. Martılar. Buzların derinliklerinde son derece gizli bir hayatları var. Tak grubun beyni. İçlerinde en zor işleri halledense Titi. Grubun en büyüğü ise Pie. Miss ve Tix hep birlikte çalışıyorlar. Ve son olarak Johnny Puff'sa grubun emekli rockstarı. Hep birlikte Taigasville'i koruyorlar. Çok yakında sinemalarda.